Cepdibi.
Annenizin adı, babanızın adı.
Semra, babam Necdet.
Simge'ye kocaman bir alkış alalım mı lütfen, moral olsun. Damat Bey, adınız ve soyadınız?
Okan Sıbıç.
Annenizin adı, babanızın adı.
Ayşe Muhittin.
Okan'a da kocaman bir alkış alalım lütfen. Efendim, sizler Beykoz Belediyesi evlendirme şefliğine evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Yaptığımız inceleme neticesinde evliliğinizle ilgili yasal bir engelin olmadığını tespit ettik. Şimdi sizlerden, benim kıymetli şahitlerimizin ve değerli konuklarımızın huzurunda bu beyanınızı sözlü olarak bir kez daha vermenizi isteyeceğim. Sayın Simge Cepdibi hanımefendi, kendi isteğinizle bu yakışıklı ve heyecanlı delikanlı Okan Sıbıç Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Okan Sıbıç Beyefendi, kendi isteğinizle biraz önce size gayet samimi ve içten bir şekilde evet diyen Simge Cepdibi hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Değerli şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz. Sizler de bu mutlu ana şahitlik eder misiniz? Pandemiden dolayı mikrofonu size uzatmıyorum. Onlara da bir alkış alalım mı lütfen?